Tamam Mert kaç kaç öleceğim ben.
Sallan sallan.
Benim şeyim var yıkılmaz.
Aa burada Unbreakable var la.
Üst kata çıkıyorum.
İnle bir de hadi.
Kalk git kalk git. Ben Narin'i inledim bile.
<laughs> Adam balta tarıyor la.
Tamam.
Dibindeyken atamıyor baltayı.
Narin şurada Cem var gel. Adam yanmış ölmüş gitmiş ya.
Üst kata çıkıyorum tekrar.
Arada bir iyi oynadın ha.
Vallahi fena oynamadık. Bunu atacağım peşin peşin.
Baltası bitmiştir belki. Bitmedi mi?
Bitti galiba.
Bir 4-5 tane attı da. Daha bitmemiş.
Aşağı atladım geri. Oğlum bırak artık peşimi, manyak ruh hastası.
Ah lan.
Onu da ıskalattırıyordum da.
Abi bak ben oyundayken hiç böyle chase atmıyorsun ya.
Elveda yiğit adam.